F X, Y Z H. Yeni gelmedim, geri geldim. Market Structure King. Grafik önümde yanar, plan cebimde hazır. Lot ağır, zihin buz, tam da buradayım. Sus, büyükte dönerim hızlı. Trend kırarım, kırpmaz göz. Fake out gelince gülerim. Market Structure King, adım sus. İçinden geçerim bu piyasanın. Market Structure King, imzam anılır burada. F X, Y Z H, born to win. Risk korkutur sizi, beni değil bilene. Lot açarım, stoplar, sistem konuşur, ben susarım. Kırmızı yeşil fitil oyun, ben gelince korkar kurun. Likiditeyi süpürür, sabır taşım çatlamaz. Plan kurarım, sabırla kazanırım. Market Structure King, ismim sus. F X, Y Z H, bu tahta mühür basar sus. İçinden geçerim bu piyasanın. Market Structure King, imzam anılır burada. F X, Y Z H, born to win. Risk korkutur sizi, beni değil bilene. Şansa değil zekaya oynarım. Kur korkar, mum susar, grafik eğilir. F X, Y Z H geldi, Market Structure King. Bu tahtın üstüne tek mühür. Sus.